Şu an biraz korkak gibi kardeşim. Köşeye sıkışmış beni izliyor. Öyle takılıyor, saldım. Sabah sabah kankime mama verdim. Bahçemizin yeni kralı mamaya götürüyor. Dün birazcık firardaydı kendisi. Otele giderken anca gelmiş. Yarası. Verdim ona da şimdi bir de sabah otelden gelince veriyorum. Buraya bak. Bak bakayım. Şş. Acıkmış acıkmış. Biraz daha veririz doymazsa. Götürüyor şu an. Evet, bir de yandan çıtır geldi. Daha sonra ona da birazcık vereyim gidip. Gidip ona da vereceğim az dur bakayım. Gel gel. Gel lan sana da vereyim. Bu yavrucaklar hep kaçıyor benden ya. Yemeğimizi yedik şimdi birazcık da mekanın sahibi gezintileri. Ufaklık yanına geldi, bir tısladı. Hareketler. Diğerine de bu da verdim, yiyor. Yakınlaşınca bu hiyerası kaçıyor. Pek bundan ısınamadık bu kardeşlere halen. Çıtır ve pıtır kardeşler. Ama tatlı bir şey. Pis, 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 pis deyince geliyor. Ama sevdim ya hıyarası. Aha, bizimkinin manita geldi dün gece, bununla beraber takılıyorlardı. Sefaköy'ün yengesi büyük ihtimal. Bak lan buraya. Pis, pis. Alo. Gözleri dikti.
Neyse biraz yakınlaşalım bakalım. Bize tepkisi ne olacak? Şu an o karıya odaklandı. Karı gitti. Şş. Pis, pis, pis. Neyse bugünlük de bu kadar yeter. Artık eve gidip uyuma zamanı. Ufak bir karıya çığlık attı. Miyavlıyor çağırmak için. Neyse. Büyük ihtimal yine firara gidecek. Akşam otele giderken bakarız. Yeter bu kadar. Şimdi burada da başka bir tatlış var. Bu da kaçan diğer kardeş. Bakın burada. Gel mama var gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel buraya gel buraya. Buraya gel. Buraya gel lan. Bak bakayım. Allah seni kahretmesin ya. Bu mamaları yersiniz. Ben gidiyorum. Biraz da bu da var. Buradan sonrası artı 18'e gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Onun için çocuklar izlemesin diye kesmek zorundayım. Herkese iyi günler diliyorum. Hüseyin ne? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen korkma. Onlar ne kanki ya? Onlar ne ana? Sen ye gitsin. Taş gibisin maşallah karşı. Yerinize lan. Yerinize. Siz yerinize.
Kanka seninkine şu an cumadan önce mama veriyorum kanki. Bakın. Bak elimi uzattım, sevmelik kaçtı direkt. Gel böyle gel. Vedat'ın selamı varmış karşı. Baba hareketlere bak. O da böyle zıplıyor. Gidiyorum ben. Kanki. Ne yapıyorsun be? Kankan gece de burada karşım. Biraz üşümüş gibi yalnız. Şimdi mama vereceğim ona. Seninkinin çaktığı da bu da bak, papyon bu da takılıyor. Şşt, pis, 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 pis. Ben gidiyorum kanki.